Selam dostlarım. Yeni bir videoda yine görüşürüz. Bugün Oscar'ı yine bahçeye getirdik müdürün yanına. Biliyorsunuz çiftleşme dönemindeydi. Şu ara bir daha deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Umarım. Müdür. Dur bakalım.
Bence bağlı abi.
Bağlayacağım. Bağlayacağım. Bekle, heyecan yapma.
Çekeyim mi?
Şuraya tut.
Çekeyim mi?
Yok yok, şuraya tut. Oscar otur, bekle. Evet. Gel buradan gel, dolaşalım. Gel. Kapıyı kapat. Ben Oscar'ı bir bağlayayım. Hatta bir tur atalım, geleceğiz. Bekle. Murat gelmemiş herhalde daha. Tavuklar duruyor aynen.
Dışarı.
Aa, fırça dışarıda. Fırça.
Dişi değil mi?
Dişi. Fırça saldıracak. <laughs> Fırça. Aynen. Kızım. Yaşlı kurt. Fırçanın bayağı yaşı var arkadaşlar. Yaklaşık bir 13-14 yaşları civarında. O yüzden o da dişi olduğu için Oscar'la anlaşamaz. Yani Oscar anlaşır da fırça anlaşamaz. O yüzden çok yaklaştırmamaya çalışıyorum. Orada da kafes gibi bir şey var sanki. Hadi gel bağlayayım ben seni müdürün yanına. Müdür değil mi? Aynen. Tavuklar. Tavuklar korkuyor, hiç yaklaşmayalım. Gel bakalım. Gel kızım gel. Evet arkadaşlar, Oscar'ı da yanına bağladım. Biraz oynasınlar. Bakalım.
Emre. Bak bunlar kendi kendine yapacak ha. Söyleyeyim. Emre. Abicim o şey yapma ona çok. Bir şey mi attın? Aha Emre bak bak. Görüyor musun? Kendi duruyor. Vay be. Evet arkadaşlar, artık Oscar erkeğini seçti, beğendiği için sorunsuz bir şekilde kendileri çiftleşecek diye düşünüyorum, bakalım.
Evet arkadaşlar, tasmalar dolandığı için Murat'ı beklemek zorundayız şu an. Yani müdüre yaklaşabiliyorum normalde de şu an ne yapacağı belli olmaz. O yüzden Oscar'ın tasması müdürün tasmasına dolandı. Zincirini çözdüm ama klipsi geçmiş. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Değil mi oğlum? Gel. Gel. Birazdan devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Ne oldu? Oscar'ı mı istiyorsun? Tamam tamam. Yan yan bakıyor vallahi. Tamam, sus sus sus. Oscar gel, seni istiyor, gel. Çağırayım mı? Çağırayım mı? Tamam tamam tamam. Müdür tamam tamam. Sakin ol. Getireceğiz. Otur oraya, aferin. Otur oğlum. Oscar'ın tasması şu an müdürün zincirinde. Bayağı bir dolandılar. Çıkaramadım ben de.
Ve beklenen arkadaş geldi. Köpeklere fısıldayan adam. Kanka zinciri onda kaldı da elleyemedim ya.
Köpek nerede? Senin köpek nerede?
Burada tutuyoruz ya. Bir yere gitti yok.
Ne giriyorsun içeriye?
Oğlum kendi kendine yapacaktı.
Gir dedik mi?
Kendi kendine yapacaktı bunlar ha.
Gir dedik mi?
Ben seni burada sandım ya.
Ben de mesaj attım, görmedin mi?
Vallahi görmedim.
Araba var mıydı burada?
İnternet kapalı.
Var mıydı araba?
Ya bir şey oldu yok Murat, niye kızıyorsun ya?
Hayret oğlum, ben rahatsız oluyorum oğlum öyle ya.
Tamam kanka.
Ben yokken eve giriyorum bana koyayım.
Buraya getireyim mi? Tut bir dakika, onu bağlayalım oğlum, o zincirli değil lan. Evet dostlarım, köpeklerimiz çiftleşti tekrardan. Bundan sonrası artık bekleyip göreceğiz yavrulama sürecini. Yaklaşık bir 62 gün sürüyor. O esnada artık Oscar'ımıza da iyi bakacağız. Böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Beklemede kalın. Bakalım yavrular nasıl çıkacak. Bu arada arkadaşlar kanalımıza da abone olup videoları beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.